Hepinize merhaba kardeşlerim. Umarım iyisinizdir. Uzun zamandan beri abi Fransa'ya geldiğimiz zaman ortalama beş bin euro bütçeye kadar ne tür araçlar alabiliriz diye, yani Fransa'ya yeni gelecek kardeşlerim evlilik yoluyla, çalışma izniyle burada yeniden uzun süreli ya da belli dönemsel hayat kurmak isteyen kardeşlerimin en çok merak ettiği konular arasında Fransa'ya geldiğim zaman abi yani maksimum iki bin ile beş bin euro arasında ne tarz arabalar alabilirim? Bunları sizlere elimden geldiği kadar göstermeye çalışacağım. İkinci el araç sitesinde kardeşlerim Fransa'ya bu karışık zaten beş bin lira, iki bin lira ile beş bin liralık bir bütçe koydum kardeşlerim. Onların ortasında elimden geldiğince modelleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Örnek başlayalım. Öyle konu içinde sohbetimize devam edelim. Belli arabaları paylaşacağım. Şöyle arkadaşlar. iki bin altı model Volkswagen Passat iki nokta sıfır yüz yetmiş beygirmiş. yüz seksen üç bin kilometrede kardeşlerim dört bin iki yüz euro. Ya tabii ki fiyatları konuşursunuz. üç aşağı düşer, beş yukarı çıkar. Ortalama fiyatları ben size böyle paylaşmaya çalışıyorum. Kalabalık aileler için Citroen Picasso arkadaşlar. iki bin sekiz model iki bin iki yüz on beş kilometrede iki bin dokuz yüz doksan liraymış kardeşlerim. Şöyle Clio'lar var mesela. iki bin dokuz modelmiş. iki yüz beş binde üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira diyor. Yani konuşup pazarlık yaparsanız fiyatları ona göre değişir muhakkak. Şöyle bir tane Dacia var mesela. iki bin yedi model kardeşlerim iki bin dört yüz doksan euro. yüz yirmi sekiz bin kilometrede benzinli, keyifli de bir araba. Şöyle iki bin on model yüz seksen altı binde bir Megane var kardeşlerim. Dizel yüz otuz beygirmiş bu makine. üç bin iki yüz euro. Şimdi çünkü ortalama paylaşıyorum sizlere. Bakın A altı var mesela yüz elli beş beygir iki bin motor. iki yüz on bir bin kilometrede iki bin altı model üç bin sekiz yüz lira. Detayları konuşulur araç sahiplerine. Ona göre dediğim gibi. Şu an yani sizlere bahsettiğim olay kardeşlerim, yani Fransa'ya geldiğiniz zaman işinize gidip gelmelik. Burada alışverişinizdir. Günlük dolaşmalarınızdır. Yani hani nasıl diyeyim size? Ya, yanlış da bir tabir konuşmayayım. Yani hani işinizi görecek bir cihaz bakıyoruz burada kardeşlerim. Modelinin yani hani bu fiyatlarda ne olabilir? Ortalama ya mesela iki yüz altmış bin kilometrede. Yani bu arabalar beş yüz bin kilometre gidiyor. Ha, bakımı iyi midir değil midir bilemem. Kimsenin de günahına giremem zaten. Ben sadece paylaşıyorum sizlerle. iki bin sekiz model iki yüz altmış bin kilometrede iki bin dokuz yüz doksan lira yazmış abimiz mesela. Arayıp konuşulabilir. Bakılır arabaya ki çok da güzel gözüküyor dışarıdan. Bu fiyatta bir Mercedes'e iki bin dokuz yüz liraya sahip olabilirsiniz. Pazarlık yaparsınız, iki bin yedi yüz elliye alabilirsiniz.
Bakın mesela iki bin üç model Twingo var. altmış bin kilometrede iki bin dokuz yüz doksan diyor. Yani böyle bir araba alıp ilk başta buraya yeni geldiğiniz için çünkü işe gidip gelirsiniz, alışverişinize gidersiniz, işiniz düzeninize oturur. Ondan sonra en güzel arabayı kendinize alırsınız inşallah. Hemen ikinci sayfamıza geçelim. Burada neler varmış? Hah, aynı yerdeyiz yine. Şöyle devam edelim. Ne varmış arkadaşlar? Şöyle Seat Leon varmış. iki yüz seksen bin kilometrede, biraz kilometresi yüksek evet. iki bin yedi model üç bin beş yüz liraymış. Clio var arkadaşlar. Tek kapılı, bunlar şirket arabası oluyor. Yani sosyete diye geçiyor. Alabilirsiniz sizler de ama bunların arkasında koltuk olmuyor. İki kişilik sadece yani. Şöyle bir Megane Scenic varmış. yüz doksan beş bin kilometrede iki bin on bir model. dört bin dokuz yüz doksan lira kardeşlerim. Yani zaten bu fiyatlar aralığında genelde Clio, Peugeot, işte ne varmış mesela? Opel Insignia varmış bakın iki yüz elli kilometrede, iki yüz elli bin kilometrede. iki bin motor, evet, dört bin iki yüz elli lira. Arabaya bakmanız lazım. Daha farklı enteresan arabaları paylaşmaya çalışıyorum. Mazda üç var mesela iki yüz elli bin kilometrede. iki bin altı modelmiş, iki bin dokuz yüz doksan lira kardeşlerim. Passat var. Şöyle iki bin euro, iki bin üç modelmiş. iki yüz kırk dört kilometrede. Fiesta'lar var mesela kardeşlerim. O da yüz altmış dört bindeymiş. üç bin dört yüz doksan lira. Golf var. iki bin beş model yüz yetmiş altı bin kilometrede dört bin dokuz yüz elli lira. Mini Cooper'lar var. Megane'lar var. Bak iki bin on bir model yüz seksen iki binde beş bin euro. Arayıp konuşulabilir. Renault Scenic var arkadaşlar. üç bin liraya. Dacia var iki bin liraya. Mesela şöyle bir Polo var. iki bin on modelmiş kardeşlerim. yüz elli binde dört bin beş yüz doksan lira. İşe bile. Ya bununla bütün dünyayı bile gezersiniz. Mis gibi. Ford var bakın, kilometresi bayağı düşükmüş. Ford Focus Ghia. Ee, bir altı yüz on beş beygir. Benzinli. üç bin dokuz yüz doksan lira. Şöyle bir Doblo var. iki yüz on dört bin kilometre. iki bin on bir model. Böyle bir araçla bakabilirsiniz. Yani o kadar çok ilan var ki. Bunları gezip dolaşmanız lazım. Keyfinize göre dediğim gibi. Fazla masrafı olmayan, sizi işe götürüp getirecek, kafanızı ağrıtmadan kardeşlerim bu tür arabalar bakıp en azından ilk dönemde geldiğiniz zaman rahat rahat işinizde gider gelirsiniz.
iki bin on iki model Peugeot, bu da tek kapılı. Ee, iki bin dokuz yüz liraymış mesela. Alfa Romeo var bakın iki bin on bir model Giulietta iki yüz binde. Bunlar acil satılıkmış. dört bin iki yüz lira. Rengi de güzel. Yani böyle tabii acil arabaları da şey yapabilirsiniz. Takip edebilirsiniz. Bakın Fiesta mesela bence çok güzel. yüz altmış iki binde iki bin dokuz model iki nokta yedi doksan beygir. Her türlü Fransa'da işinizi görür kardeşlerim. Hem küçük araba bakımları da tabii daha az maliyetli olur. Lastiği ucuz olur. Yağ, yağ bakım malzemeleri vesaire. Servis ücretleri de daha düşük olur tabii ki. En azından dediğim gibi ilk vakitlerde işe gidip gelmenizi fazla masraf etmeden arabanın bakımlarını yaptırıp küçük motor az yakıp sigortası bedelleri de düşük olan araçlar bakmanız sizlere tavsiyemdir. Ufak araba her zaman zaten burada öyle aşırı şekilde büyük arabalar bulunmuyor. Herkes küçük araba az yaksın, masrafı az olsun. İşine gidip gelip alışverişine gidip gezmesini yapıp geliyor insanlar. Şöyle bakın mesela Twingo var. Tabii bunun fiyatı pahalı ama kilometresi düşük kardeşlerim. Araba temiz, üstü de açılıyormuş. Araba zaten belli. Mis gibi duruyor, garaj arabası. Ya fiyatlar değişiyor. Siz dediğim gibi gönlünüze göre farklı farklı modellerden en azından aklınızda biraz fikir oluştursun diye ortalama iki bin, iki bin beş yüz, üç bin, dört bin eurolarda ne araba alabilirsiniz? Bakın Renault Laguna var kardeşlerim. iki bin on bir model yüz altmış bin dört bin üç yüz doksan lira gibi. O kadar çok fazla ilan var ki yani burada biliyorsunuz kısmet. Onun dışında belki burada bir sürü Mercedes de çıkıyor, B M W de çıkıyor, Audi de çıkıyor, Volvo da çıkıyor. Bakın mesela şöyle iki yüz yedi binde iki bin sekiz bir altı dizel turbo Volvo üç bin dört yüz doksan lira kardeşlerim, C otuz. Yine bir Ford var, yüz on altı bindeymiş, iki bin on model. Ortalama fiyatlarını şöyle yavaş yavaş geçmeye çalışıyorum. iki bin on iki model Clio kardeşlerim yüz kırk binde, çok da güzel kilometresi dört bin lira. Şöyle bir Opel var mesela üç bin dört yüz doksan, üstü açılıyor iki yüz otuz binde. Yani pazarlıkta daha da uygun fiyata böyle bir araba bakabilirsiniz. Dediğim gibi <laughs> sizlerin keyfine kalmış. Her türlü arabayı farklı farklı bulabilirsiniz kardeşlerim. Elimden geldiğince ortalama iki bin ile beş bin euro arasında alabileceğiniz modelleri sizlere paylaşmaya çalıştım. Tabii ki daha çok seçenek var. Bunlar sadece bazıları. Ee, dediğim gibi merak ettiğiniz sorular olursa yorum altına yazarsınız kardeşlerim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Zil seslerini de açarsanız kardeşlerim videolarım tez zamanda yüklediğimde sizlere ulaşmış olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.